İhracatçılar Meclisi Sektörler Konseyi toplantısına katılan Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan önemli açıklamalarda bulundu. Dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığını belirten Erkan, T L'ye geçiş zamanı gelmiştir dedi. Merkez Bankası Başkanı reeskont limitlerinde ilave bir güncellemeyi de değerlendirdiklerini söyledi. Detayları izleyelim.
Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, reel sektör temsilcileriyle görüşmeye devam ediyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi Sektörler Konseyi toplantısına katılan Erkan, hem para politikasına hem de ihracatçılara sağlanan desteklere ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Merkez bankalarının toplumsal refaha katkı sağlamaları para politikasının ancak fiyat istikrarına odaklanmasıyla gerçekleşir dedi.
Ve sürdürülebilir büyüme için gerekli olan büyüme kompozisyonuna ulaşmak olmalıdır.
Bu amaç aynı zamanda genel denge ve sürdürülebilirlik perspektifiyle ekonominin reel kesimini de yakından takip etmeyi gerektirmektedir. Bu kapsamda ihracatçılarımızın ekonomiye dair projeksiyonları, eğilimleri ve görüşleri de değerlendirmelerimizde önem arz etmektedir. Başkan Erkan, fiyat istikrarının istikrarlı ve sürdürülebilir büyüme için önemine değindiği konuşmasında hem ihracatçıların dış talep nedeniyle yaşadığı zorlukların hem de ekonominin güçlü taraflarının farkında olduklarını belirtti. Küresel ekonominin geçirdiği dönüşümle birlikte Türkiye'nin yükselen potansiyelinden bahseden Erkan, fiyat istikrarı yoluyla öngörülebilirliğin artması sizlerin bu potansiyeli gerçekleştirmesinin en güçlü destekçisi olacaktır diye konuştu.
Finansal istikrarı sağlayarak.
Merkez Bankası Başkanı uygulanan politikanın etkisinin zamana yayıldığını, diğer yandan öncü gösterge niteliğinde bazı olumlu sonuçların alınmaya başladığını ifade etti. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında başlayacak dezenflasyon döneminden önceki geçiş sürecinde talepte dengelenme yaşanırken doğru politika tasarımlarıyla üretimin sürekliliğinin sağlanmasına katkı vermeyi sürdüreceğiz. Dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşıldı. Türk lirasına geçiş zamanı gelmiştir. Bunun en doğrudan yansımalarını mevduat gelişmelerinde görüyoruz. Mayıs ayı sonunda durma noktasına gelen kredi akışı karşısında da hızla harekete geçerek piyasa mekanizmasının yeniden tesisini sağladık. Bireysel kredilerde israf ve enflasyona yol açan aşırılık giderilirken ticari krediler süreklilik göstererek üretim kapasitesine katkıda bulunmaktadır. Reeskont limitlerinde ise ilave bir güncellemeyi etki analizleri çerçevesinde değerlendiriyoruz. İhracat ve yatırım potansiyelinin gelişimi için firmaların finansmana erişimiyle finansman koşullarına destek olmaya devam edeceğiz.
İhracatçının, üreticinin moral ve motivasyona ihtiyacı var. Bu rakamlarda.
Tim Başkanı Mustafa Gültepe de yaptığı değerlendirmede toplantının verimli geçtiğine vurgu yaptı. Ortak akılla yaklaşılan çok pozitif bir iklim oluştu. İnanıyorum ki bu iklim ihracatımızın büyümesine de pozitif yansıyacak dedi.